Merhaba. Bugün zamanın ne kadar ilginç ve şaşırtıcı bir şey olduğunu konuşacağız. Zamanı hepimiz için aynı hızda akan bir nehir gibi düşünürüz, değil mi? Ama Einstein bu düşünceyi tamamen değiştirdi. Einstein'ın genel görelilik teorisi, uzayın ve zamanın birleşip dört boyutlu bir kumaş gibi olduğunu gösterdi. Çok ağır şeyler, bu kumaşı tıpkı bir çarşafın üzerine konan bowling topu gibi büker. Cisim ne kadar ağırsa, bükülme de o kadar fazla olur ve bu bükülme yerçekimini oluşturur. En şaşırtıcı kısmı ise, yerçekimi sadece uzayı değil, zamanı da büker. Yerçekiminin çok olduğu yerde zaman daha yavaş akar. Buna yerçekimsel zaman genişlemesi denir. Yani saatinizin hızı nerede olduğunuza ve yerçekimine göre değişir. Bir gökdelenin en üst katında zaman, zemin kata göre biraz daha hızlı akar. Günlük hayatta bu farkı hissetmeyiz. Ama evrendeki çok büyük cisimlerde bu etki çok büyüktür. Einstein'ın bize bıraktığı şey, zamanın herkese göre aynı olmadığını, değişebileceğini kanıtladı. Şimdi bu bilgiyi evrendeki en ağır cisimlerle deneyelim. Güneş, dünyadan çok daha büyük olduğu için yüzeyinde zaman daha yavaş akar. Ama en büyük fark, nötron yıldızlarında ortaya çıkar. Bir nötron yıldızının yüzeyinde zaman, dünyaya göre yaklaşık %30 daha yavaş akar. Yani orada 7 yıl geçirmek, dünyada 10 yıla denk gelir. Yerçekimini, zamanın akışını yavaşlatan bir akıntı gibi düşünebilirsiniz. Nötron yıldızlarının yakınında zaman adeta sürünerek ilerler. Bu, gökyüzünü inceleyen bilim adamları tarafından da doğrulandı. Peki, zamanın neredeyse durduğu bir yer var mı? Evet, kara delikler. Kara deliklerin yakınında zaman, neredeyse tamamen durma noktasına gelir. Bu, evrenin en uç ve gizemli gerçeklerinden biridir. Kara delikler, yerçekiminin ışığı bile içine çekecek kadar güçlü olduğu yerlerdir. Olay ufku, geri dönüşü olmayan bir sınırdır ve burada zaman neredeyse durur. Olay ufkunun hemen dışında, birkaç saat geçirmek, dünyada yıllar geçmesi anlamına gelir. Bir kara deliğin yakınında zaman, adeta bir zaman makinesi gibi çalışır. Olay ufkunun yakınına geldikçe, dışarıdan bakanlar için hareketleriniz yavaşlar ve sonunda donmuş gibi görünürsünüz. Ama siz kendiniz için zamanı normal yaşarsınız. Olay ufkunu geçtiğinizde ise artık geri dönüş yoktur. Sizi tekillik bekler. Kara delikler, zamanın ve uzayın sınırlarını test ettiğimiz evrenin en ilginç laboratuvarlarıdır.
Zaman genişlemesi, Yıldızlar Arası filminde çok güzel bir şekilde gösterildi. Filmde, bir gezegenin yüzeyinde geçirilen bir saat, dünyada 7 yıla eşittir. Astronotlar için kısa bir görev, dünyadaki sevdikleri için bir ömür demektir. Bu sahne, zamanın kişiye göre değiştiğini duygusal bir şekilde gösterir. Filmin bilim danışmanı Nobel ödüllü fizikçi Kip Thorne'dur ve filmdeki görüntüler bilimsel olarak da doğrudur. Yıldızlar Arası, milyonlarca insana zaman genişlemesini hem bilimsel hem duygusal olarak hissettirdi. Bilim kurgu, zor şeyleri anlamamızı sağlayan en iyi yollardan biridir. Zaman genişlemesi artık sadece bir teori değil, herkesin bildiği bir şey. Zaman genişlemesi sadece uzayın derinliklerinde değil, günlük hayatımızda da önemli. GPS sistemi, Einstein'ın yerçekimi teorileri sayesinde çalışıyor. Uydular dünyadan yüksekte ve hızlı hareket ettikleri için saatleri yeryüzündekilere göre farklı çalışır. Genel görelilik, uydulardaki saatleri hızlandırırken, özel görelilik yavaşlatır. Sonuçta uydulardaki saatler günde 38 mikrosaniye daha hızlı çalışır. Bu küçük fark düzeltilmezse GPS'in konum hatası günde 10 kilometreye ulaşır. GPS'in doğru çalışması, yerçekimi teorilerinin ne kadar işe yaradığının kanıtıdır. Her harita açışınızda Einstein'a teşekkür edebilirsiniz. Zaman genişlemesi, teknolojimizin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bilim, hayatımızı düşündüğümüzden çok daha fazla şekillendiriyor. Şimdi de hızın zaman üzerindeki etkisine, yani özel görelilik'e bakalım. Hıza bağlı zaman genişlemesinin en bilinen örneği, ikizler paradoksudur. Bir ikiz ışık hızına yakın bir gemiyle uzaya gider, diğeri dünyada kalır. Yolculuk yapan ikiz için zaman daha yavaş akar. Döndüğünde kardeşi yaşlanmıştır. Bu, hızın zamanı nasıl değiştirebileceğini gösterir. Bu durumun açıklaması, yolculuk yapan ikizin hızlanıp yavaşlamasıdır. Bu etki, atomik saatlerle yapılan deneylerle de doğrulandı. Uçakla seyahat eden saatler, yerde kalanlara göre çok az geri kalır. Yani, hareket ettiğinizde zaman sizin için biraz daha yavaş akar. Yerçekimi, günlük hayatımızda bile ölçülebilen bir gerçektir. Sonuç olarak zaman evrende sabit ve herkese göre aynı değildir. Zaman, nerede olduğunuza ve ne kadar hızlı hareket ettiğinize göre değişir. Kişiseldir. Einstein, uzayı ve zamanı birleştirerek evrenin çok daha ilginç olduğunu gösterdi. Zaman genişlemesi, artık günlük hayatımızı etkileyen kanıtlanmış bir gerçek. GPS'ten bilimsel deneylere kadar, yerçekimi teorisinin etkilerini her yerde görüyoruz. Merak ve temel bilim, teknolojinin temelini oluşturur. Zamanın akışkan doğasını anlamak, evrene bakışımızı zenginleştirir. Bir dahaki sefere saatinize baktığınızda zamanın kişisel ve değişebilen bir şey olduğunu hatırlayın.